Bir tane e, ilginç bir şey anlatayım. E, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı oldum ve e, Twitter'dan bir mal beyanı çağrısında bulundum. Dedim ki bütün başkan adayları olarak mal beyanında bulunalım. E, diğer özellikle iki rakibime e, benimkini sıraladım. İşte ben kiracıyım, işte çocuğum kiracı, annem kiracı, kardeşlerim <laughs> kiracı. Ee, evimiz yok, malımız yok, mülkümüz yok çok şükür falan. Hesabımda da bir maaştan fazlasını bulanın kendisinindir falan diye bir şey yazdım. Birisi D M'den e, tanıyan birisi, tak, takip de ettiğim birisi çok saygılı bir dille ya abi yazmış. E, iyi hoş da sen daha bu kadar işte film çekmişsin, senaryo yazmışsın, ee, işte şu kadar senedir de milletvekilisin, daha anana bir ev alamamışsın. <laughs> sen, sen İstanbul Belediyesi'nin bütçesinden haberin var mı? Dünyanın en büyük bütçelerinden biri. Bunu nasıl çekip çevireceksin? Bence bu topa hiç girme diye bir şey yazmıştı. Sonra bu gerçekten bana dert oldu. Ee, dedim ya anamıza bir ev alalım. Hani rahat etsin. Ee, bu, bunu da kırmış olalım. Adıyaman'da anneme bir e, ev aldık. O da depremde yıkıldı. Bu son depremde.
Geçmiş olsun. Ama annenize bir şey olmadı değil mi? Şükür.
Yok, annem yanımdaydı o sırada. Yani İstanbul'daydı. Ee, anam şey diyordu. Parayla tapu bizi sevmiyor diyordu. <laughs>